Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda konuk getireceğim. Arkadaşım Mustafa. Birlikte Doors'u bitirmeye çalışacağız.
Aynen öyle.
İlk bir ilk bir Doors'u arkadaş isteği atalım. Girelim.
Ben sana attım kanka.
Tamam. Kankim sen niye böyle bu bakonsun?
Hadi. Tamam, ben şimdi doğrusu yürüyorum.
Tamam.
Benden gir kanka.
Tamam kankim. Burada hak.
Arkadaşlar eğer bu videoya iki yüz elli like gelirse birbirimizi göstereceğiz.
Ya zaten benim şeyim var da.
Tam beni göstereceğiz.
Benim... Evet.
Sesini kıs kanka oyunun, ben de kısayım.
Kısma lan, ses kasacağız. Senin ben.
Açtım biraz. Tamam.
Arkadaşlar. Mustafa.
Kanka şu koltuklar var ya en öndeki, oraya gel.
Hı, tamam. Ara. Benimkisi daha yeni yükleniyor.
Arkadaşlar yüz abone olursak size çok güzel bir önemli bir video açacağız. Ev vlogu çekeceğiz. yüz abone olursa.
Evet. Ez hep bloğu çekeceğiz. Ev kafam gitti.
Şey, şu oturma yerine gel.
Ne?
Oturma yerine.
Geliyorum oraya. Beni görüyor musun? Buradayım.
Aa gördüm, gel. Gel kanka beni takip et.
Bak benim benim ben cılızım.
Gel gel. Tamam gel buraya.
Geldim.
Gir buna.
Hangisine?
Gel buradayım.
Geldim. Gir.
Girdim.
Girdim.
Ben de girdim kanka.
Şimdi
Evet arkadaşlar şimdi iki üç kere Doors oynayacağız. Ama arkadaşlar Doors'u bitirmek zorundayız. ellinci kapıya gelmeden bırakma yok. Değil mi lan?
evet. Bu arada ben ellinci kapıyı da geçtim.
Evet arkadaşlar ben ilk defa ellinci kapıya gelmiştim.
Videoda, videosunu da çektim.
Bu mal Yunus'un canım öldü.
Bir de ben elli bir de ben yüz yüze telefonum da geçtim.
Çok sinir.
O geçemedi. Hayır.
Ben çakmak aldım elime.
Kanki dur. Benim param yok. Allah kahretmesin ben. Bitir. Aç. Aç lan. Aç lan. Ama açıldı, gel Mustafa.
Otelde şu an.
Oteldeyiz. Bu video durmuş mu?
Eğilme yok.
Var.
Ha bu durmuş mu video?
Ne? Yok durmamış.
Video mu?
Arkadaşlar. Şimdi ise Mustafa aç kapıyı.
Arkadaşlar eğer Yunus'u
Aa ben kapıyı.
Demeçle demeçle.
bir K yaparsanız Yunus'u size çok özel bir video açacağız.
Hı?
Sürpriz.
Sürpriz video. Hem arkadaşımın yüzünü
Hatta arkadaşlar bu bir haftada bu videoya bin like gelirse bir haftada kaç like olsun?
ha, bir haftada yok.
beş yüz.
O fazla olur.
beş yüz.
yüz elli like gelse yeter bana. Canım ciğersiniz.
beş yüz.
Like atmazsanız da canım ciğer. Kanki sen neredesin? Beni glitch yakalasın da. İleriye gitsem ben glitch yakalarım. Beni glitch yakalasın bir.
Tuvalet çekiyorum arkadaşlar.
Kanki. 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 Kanki.
Arkadaşlar bir dur bir dur.
Kanki.
Şş, beni izle beni izle.
Dur benim başarımı alayım. Kanki başarımı alayım. Glitchlereyim dur be. Sen git glitch. Glitchlereyim.
Ne oluyor kılıçlanma?
Git git. Git git.
Gittim.
Bayağı bir git. Bayağı bir oda geç.
Gittim bayağı bir oda geçiyor.
Tamam ben seni geç tamam. Ben bir glitchleneyim. Ondan sonra
O ne oluyor?
ya başarımı alayım.
O ne oluyor işte?
Başarım. Yani glitchlenmez arkada kalırsan seni arkadaşın yanına gönderiyor. Gitsene lan gerizekalı.
Ama oğlum
Git bayağı bir git. Yanına ışınlanacağım zaten glitch. Kanki çakman yok mu gerizekalı? Gerizekalı çakmakla git.
uzaklaştım bayağı bir.
E, glitchlenmedim ben.
Daha çok uzaklaştım. İki, iki kapı mı ne geçti?
Dur ben bir arkaya gideyim.
Arkadaşlar evet bu videoya bir hafta içinde iki yüz like gelirse ben kendi yüzümü göstereceğim.
Glitchlendim. Aynen glitchlendim. Kanki arkana bak, glitchlendim.
Gel.
Heh, başımı aldım ya. Sonunda ismi bağ. Kanki benim çakmağım var.
Benim de var kanki.
Ben gidiyorum. Sağıma bakıyorum. Burada değil.
Kanka beni bul acil.
Neredesin?
Şalteri açmaya gidiyorum. Kilitli yerdeyim şalter. Burada değilmiş şalter.
Selamun aleyküm.
Geri dön.
Dur lan ben geri geri niye gidiyorum? Musti.
Hı. Aa, buldum.
Gözümün önündeki şeyi görmüyorsun.
Arkadaşlar ben de kanal açacağım. Beni takip etmeyi de unutmayın. Benim de kanalım var.
Evet arkadaşım da. Gel gidelim kanki.
Yunus benim kardeşim aslında arkadaşlar.
Kardeşim de gel.
<laughs> Şaka yaptım ya.
Gerizekalı.
Arkadaşım, sınıf arkadaşıyız.
Sınıf arkadaşıyız.
Yani onun hayranı olursanız abone olun.
Demeçle demeçle demeçle.
O ne oluyor?
Yani çekmeceleri dolapları süpür.
Üstte de var, burada da var.
Lan dur.
Ne yapacağım?
Dur lan dur. Lan dur dur. Benim bir.
Üstte de kapı var.
Tamam. Üstteki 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 üstteki.
Nasıl anladın?
Kanki sırrım. Tamam dur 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 dur. Senin ben Allah.
Ne oldu ki?
Kanki hani dolaplı. Dolaba gir, Allah kahretmesin, dolaba gir.
Dolabın içinde çakma alırsam ne olur?
Gerizekalı Rush geldi. Rush rush. Tamam gel aşağı. Rush sandım mu? Gel. Kanki.
Burada her yeri süpür.
Nasıl?
Aa, mum buldum.
Al al. Al al kanki. Kullanma onu. Eğer ma bir odaya girdiğimizde hemen onu al. Mavi ışık yanıp da sönerse rush geliyor.
Mavi ışık.
Yanıp sönerse. Doğrusu ben bayağıdır oynuyorum. Yani
Mavi ışık yanıp sönmüyor ki oyunda.
ne var?
Neredesin gel.
Buradayım, tamam. Çekmemiz var zaten. Dur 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 beni bekle.
Çak.
Tamam gel gidelim.
Sen bana canavar geldiğinde söyle.
Ödüm koptu. Bakma!
Ananı satayım. Şu buna twerk çekeceğim. Twerk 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 twerk. Beni bana izle.
Allah cezanı.
Kapı değil mi?
Değil değil. Yanlışlıkla orada onun. Oo, bir canım kaldı.
Buldum kapıyı.
Bir canım kaldı. Bir canım kaldı.
Çıktım ben gidiyorum.
Bir canım kaldı. Sen önden gitsen kanki. Benim bir canım kaldı.
Dur bir dur.
Kanki sen git.
Bir dur. Ben yaktım ben yaktım. Sen söndür.
Oğlum ben göremiyorum bir şey. Tamam. Kapat kapat. Gel gel. Oğlum ben benim canım gitti. Süpür süpür kanki. Dur dur. Ben bir onlara ben bakacağım. Kanki benim canım var. Be, kanki benim canım var.
Lan örümcek çıktı.
Timothy. Onu ben alayım.
Ağzına sıçayım, benim canım da çok az var.
Kanki senin canın kas. Oğlum benimkisine baksana bir.
Yok oğlum.
Ben de bu kadar. İnşallah bana da Timothy çıkar da öldüreyim ben. Kanki ne çıktı? Karanlık, karanlık mı?
Hı.
Tamam. Kanki.
Burada vitamin var. Gel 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 gel.
Nerede? Nerede nerede? Ha, ver ver. Tamam, teşekkür ederim.
Anahtar var alt dolaplarda, onu al.
Arıyorum. Ah ah burada var. Ah. Kanki sen vallahi bir adamsın. Ben benim canım birazcık doldu. İnşallah hiç çıkmaz da.
Anahtar nerede?
Anahtarım.
Anahtar, anahtar. Anahtar.
Yok mu orada?
Anahtar yok.
Burada da dolap var. Ben de oraya...
Bakalım. Üstünü aç.
Yok. Ben açayım ben. Neyse sen aç hadi. Ben anahtarı. Kaç dakika olmuş kanka?
Ne?
Kaç dakika olmuş?
Eh?
Kaç dakika olmuş video?
Bakayım. Oo, daha var.
Kaç dakika olmuş ya?
dokuza on sekiz.
Ha, daha çok az olmuş.
yirmi yirmi dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir. Bekle. Çık dolaptan.
Hı hı.
Orada. Oğlum kalp krizinden öleceksin.
Çıktım sonra.
Oğlum ben.
Dola yatağın altı seni ele geçiriyor mu?
Hayır. Ha geçiriyor, geçiriyor.
Vallahi ben inandım.
Kanki kanki ışıklar var. Tamam kapat. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bakayım orada. Dur dur. Tamam. Diğer ikisi, diğer ikisi.
Bu mu?
Hayır, diğer ikisi aşağıdaki. Oh, çek çek. Mesaj geldi bana. Gözün aydın.
Kanka ben bu canavarda ölürüm kesin ya.
Sik değil mi? Sik.
He. Aa, anasını sikeyim.
Ben ölmem.
Geldi.
Kanki benim vitaminim var. Hızlı koşabileceğim. Sen bittin oğlum. Arkada durursan bir. Arkada dursaydın keşke Allah.
Aa, oyun değişmiş.
Güncellendi tabii. Ne sanıyorsun? Ben bittim.
Lan yakalandım ben.
Ben ölmedim. Ben ölmedim. Lan!
Aha arkadaşlar.
Oğlum ya benimkisi gitmiyor. Benim oyun gitmiyor. Dondu.
Kanka.
Tamam ya.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar değil. Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Bay bay.
Bay bay. Öyle durayım. Ha.